Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün kornişon salatalık turşusunu yapacağım inşallah. Önce başlarını şöyle kestim. Güzelce yıkadım. Sarımsaklarımı hazırladım. Sirkemi, kaya tuzumu, kavanozlarımı hazırladım. Şimdi kurmaya başlayacağım inşallah. Haydi bismillah. Kuruyorum turşularımı arkadaşlar. Aralarına sarımsak atıyorum. Böyle yapıyorum böyle arkadaşlar. Kaynar suyum var. Suyumu da böyle aralarına dökeceğim arkadaşlar. Salatalık turşumu böyle yapıyorum. Böyle turşularımı kuruyorum arkadaşlar. Böyle ondan sonra böyle kaya tuzu atıyorum. Böyle sirkemi koyuyorum arkadaşlar.
Biraz da şeker atıyorum arkadaşlar. Şimdi kaynar suyumu döküyorum. Artanı da buna koyuyorum arkadaşlar. İşte turşum arkadaşlar, turşularım hazır.